Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Düşük elodan hızlıca nasıl çıkarsınız serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Ve bu bölümdeki konumuz arkadaşlar alt koridorda destek rolünde alistar olacak.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Şimdi hepinizin aklından şu soru geçiyor ya, Alistar'la düşük eloda ben ne yapacağım? Herkesin aklındaki soru bu olacaktır ama artık meta tabii ki değişiyor ve metaya da ayak uydurmak gerekiyor. Bu noktada alistar işlevsel bir support. Hani sadece biz tanklığından faydalanmıyoruz. Savaş başlatma gücünden faydalanıyoruz. Burada olay buna dayalıyor. Veya takım arkadaşlarınıza erişebilme güçlerinden bahsediyoruz. Rakibin hem takım arkadaşları eriş, takım arkadaşlarınıza erişmesine engel olmak, hem takım savaşı başlatabilmek, hem ayakta kalabilmek.
Peşimden gel.
Yani aslında takım savaşının yıldızı olmanızı ve takım arkadaşlarınızın bir şeyler yapabilmesini sağlayacaksınız. Bu sayede oyunu kazanabilme ihtimaliniz de artar. Ve burada yapmanız gereken en önemli şey doğru kişiyle birlikte oynamanız. Ha, nişancınız kötü oynuyordur. Bu noktada takımınızdaki taşıyıcıyla birlikte oynamak, onu korumak, onun için savaş başlatmak, onun yeteneklerinin bekleme süresini beklemek ve ona uygun hareket edecek şekilde hamleler yapmak sizin oyunu kazanmanızı sağlayacaktır. Bot lane'de koridoru kaybedebilirsiniz. Koridorda sizi dürten, sizin yetenek setinizi atmanızı engelleyen işte Morgana'dır, Ee, ne bileyim Vayne eritme konusunda başarılıdır. Bunun gibi şampiyonlar size problem olabilir. <coughs> Mesela şu matchup'ta e, Xayah'ın erken oyunda şansı yok. Erken oyunda onun şansı olmadığı için birazcık dişimizi sıkmamız gerekecek bu koridorda. Rakibin kazandığı bir matchup ama bir yerden sonra bizim de çok güzel bir şekilde üstünleşebileceğimiz bir matchup. Yani şu an iki level olmadan mesela bu adamların üstüne gidemeyiz. Hem menzil avantajları var hem hasar avantajları var. Çok bir ikili. Bekleyeceğiz. Dişimizi sıkacağız. <coughs> Daha sonrasında zaten ilerleyen dakikalarda hiç merak etmeyin.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Rakibe rahatça cevap veririz. Xayah niye oralara boş yürüdü onu anlamadım. Bir level base atmaması lazım. Şu an base atması çok şey kaybettirir ona. Yanlış yaptı. Çok fazla tecrübede geri düşecek. Dediğim gibi nişancınıza güvenmediğiniz senaryolarda takımınızdaki taşıyıcı karaktere güvenerek hareket etmeniz sizin için daha büyük öncelik olmalı. Şu an burada on bin tane minyon var mesela. Nunu'nun bu hamleyi yapmaması lazım. Öldürür kendini.
Şimdi işte.
Ghost'undan oldu ama karşında Jhin'in de şifasını aldı. <laughs> Ne iyi ne kötü. Yorum yapamıyorum. <clears throat> Ama hepsini böyle bodoslama yerse olmaz.
Double bizde kalmasaydı iyiydi. Ama bakın rakibin ileride kalmasını çok güzel bir şekilde cezalandırdık. Bu kadar basit. Yani istedikten sonra koridoru kazanabiliyorsunuz. Koridorun yıldızı olabiliyorsunuz. Bir şeyler yapma konusunda başarılı olabiliyorsunuz. Doğru zamanı bekleyeceksiniz. Rakibin hata yapmasını bekleyeceksiniz. Ben o kadar kolay eriyecek bir şampiyon değilim. Nişancımın sadece bedavaya hasar yememesi benim için yeterli olan şey. Şimdi burada Solari'ye gitmek çok mantıklı. Hem alan hasarları var hem anlık hasardan koruyabiliriz. Bu oyun Solari ile oynanabilecek bir oyun. O yüzden Solari'ye yatırım yaptım. Zırhımı, büyü direncimi aldım. Bu şekilde koridora gidelim. Ben sanıyorum ölümsüz kalkanya gidecek. <clears throat> Yone ilk kanı almıştı. Ondan sonrasında nasıl öldü bu adamın hiçbir fikrim yok. Üstün başlayıp geri düşmek. Bir de ilk kan yani. Çok daha fazla eşya avantajıyla geliyorsun. Koridoru garip. Şimdi şuraya pink ward atmak şu matchup'ta aslında çok mantıklı bir şey değil. Adamlar zaten istediklerini alabilecek. Ah, kötü yaptık.
Hayatın anlamı
Bu kadar.
ölüm olacak.
Bak komboyu kötü yapmamıza rağmen, yani doğru adama odaklanamamamıza rağmen savaşı kazandık. Çünkü Xerath'ın direnci yok. Direnci olmadığı için de bir şeyler yapabilme gücü yok.
Korkularından sanat filizlenecek.
Bedavadan kuleden it yedi bak çocuk. Canı kalmadı yani. Hiç rakip jungle'ın geldiği zaman çıkmış olmak güzel oldu diyecektim adama niye buradan çıkıyor diye de. Güzel. Şu tarafını alabiliriz diyecektim. Bizim adam base'ini bozdu. Yanlışlıkla tıkladı herhalde. Öyle diye umut ediyorum. Base atmayalım ya. Minyon dalgası gelsin. Bence X P'ni alalım. Ben atmayacağım en azından. Bu adamı bilmiyorum.
Hiçbir şey beni durduramaz.
İyi, onu bir kere daha kesmiş olalım. Ama Train işte o koridor itme gücüne nasıl cevap verecek onu bilemiyorum. Bu arada ürünlerden bahsetmedim. Ana ürün olarak artçı şok tercihinde bulundum. Bu oyun buzul takviyesiyle birlikte oynamak bizim için kabus olurdu. O yüzden buzul takviyesiyle birlikte oynamak mantıklı değildi. Ha, e, tank bir matchup olsaydı çok rahat bir şekilde buzul takviyesiyle oynardık. Ama dediğim gibi bu matchup için geçerli değil. Q'ya bir tane verdik ya. Şimdi W'ye vereceğiz. Bunları eşit bir şekilde dağıtmak mantıklı. Bekleme sürelerini dengeleyebilmek adına. Ee, hani ilk Q veya ilk W fulllemeyi çok mantıklı bulmuyorum. Hani böyle direkt full engage atan bir kompozisyon olur karşıda. O zaman anlarım ama onun haricinde gereksiz.
Bizim adam da çok enteresan eşyalarla başlamış. Gerçekten hayret verici. Güzel. <clears throat> Tamam, base atmak daha mantıklı. Burada durmanın hiçbir lüzumu yok. Kontrol etmedi çalıyı. Esse belki base'imi bozabilirdi. Bir çizme alacağız arkadaşlar. Pink ward ve bu şekilde devam. Ee, normalde orada oto hata atmış olsaydım skora çalacaktım. Çünkü E yeteneğim çok fazla vuracaktı. O yüzden dedim ki Xayah'ın üzerine kalsın, hiç zorlamayayım. E, skorları burada paylaştırmak zorundayım. Mecburen takım arkadaşımın alması gerekiyor. Üzerimde skorların kalması sadece benim build'imin daha hızlı bitmesine sebep olur. Ve takım arkadaşıma hasar vuramadıktan sonra benim full tank olmamın hiçbir anlamı olmaz. O yüzden bu noktada nişancımın üzerine kötü de olsa bu adamın üzerine kalması lazım. Moral motivasyon olacak çünkü bu adamın.
Sanatımla çiçekleri, ölüm tohumları ekiyorum.
Bak hata etti. Ki göz göre göre bu hatayı yaptı. Çok büyük bir hata. Ejderi alabiliriz şu an. Rakip bot lane ölmüş zaten. Pink ward'umuzu buraya atalım. <coughs> Ivern buradan gelip bizden ejderi çalabilecek bir karakter değil. Bu sayede atlası ölürdü. Ejderin önünde durmam yeterli. Bu kadar. Bizimki çarpı erken attı gene de. Allah'tan ejderi de aldık, skoru da aldık. Ultimi basabilirdim. Gerek yok. Bu adamın sıçrasının olmamasını bir sonraki pozisyonda rahatça değerlendiririz. Ultiye de manamız yok yani. İşin kötü yanı o.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Karakterin pasifi çok güçlü değil mi? Can basıyoruz. Bize ve en yakınımızdakilere. Hemen bir reset alabilirim. Hmm, kötü bir yerde. Beni kurtaramam.
Nunu gelirse kestiririm. Hata.
Erkek sahnede kimlerin olacağını biliyordu.
Nunu'nun ne yapmaya çalıştığını anlayamadım. Çok kötü oynadı Nunu burayı. Bayağı kötü oynadı. Önündeki adama çarptırmadı. Kararsız kaldı. Ona mı çarpsam, buna mı çarpsam?
Sahnenin havasını içine çek.
Ne yapacağını bilemedi. Şimdi karşıya bakalım. Bir A P karakter, ikinci A P karakter, üçüncü A P karakter. Kitle kontrolleri evet var. Yavaşlatma etkisi falan filan da birazcık problem. Jhin bu arada üç kile sahip olmuş. Xayah'ın ilk eşyası Kanuslamış. Allah'ım inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Kabusla nasıl baş edeceğim bilmiyorum. Şuradan hemen bir eşyamı aldım. Can eşyasını beklemeyeceğim. Hızlı bir şekilde koridora geri ineceğiz. Bir kere daha öldü bizim adam. Yani ilk eşyası Kanoslamış olan bir Xayah'la birlikte oynuyoruz. Büyük problem. Ama şöyle takıma baktığımda Katarina'm bence kötü değil. E, farmda geride ama düzeltiriz. Üst koridorumuz çok iyi. Bizim ana taşıyıcımız bu olacak ve onun ultisini bekleyeceğiz. Onunla birlikte hareket edecek olursak oyunu nasıl kazandığımızı göreceksiniz. Ah. Ah yetişemedik ya. Çok menzilimin dışında kaldı adam.
Şimdi kızdım işte.
Şimdi Q'm yok. W ile gitmemin de pek bir anlamı yok. Nasıl böyle şey? Zorluyor böyle.
Savunun.
Dive atarız bu adama. Ultim geldi çünkü.
Tam zihnimde canlandırdığım gibi.
Peşimden gel.
Burayı ittirsin de bizim çocuk. Tamam, adamın her şeyini aldık.
İki.
Savunun.
Bu kompozisyonu demek gerekiyor.
Bizim çocuk ölecek ya.
Yolu biliyorum.
Silas gelmeden buradan çıkar mıyım ya da kuleye ölür müyüm?
Hiçbir şey beni durduramaz.
Güzel. Top lane'de double kill geldi. <laughs> Top lane'e kadar yürüdüm arkadaşlar kaçmak için ve sonunda kaçmış olduk.
Peşimden gel.
Sadece giden sıçrımız oldu. <laughs> Jhin buraya kadar yürümüş beni alabilmek için. Abi inanılmaz.
Bana ilham
Xerath falan da gelmiş. Şaka mı bu?
Beni kesemediler, gittiler o adamı kestiler ya. O da kuleyi almak için zorlamaya çalıştı. Çok değişik şeyler oldu cidden. Neyse yedi iki yönemiz var. Bizim için önemli olan o. <laughs> Xayah'ımız dediğim gibi çok çok kötü. Bu çok dezavantaj ve e, o adam shutdown aldı değil mi? Jhin aldı ondan shutdown'u, kötü. Kata iyi durumda dedik. Sylas dört sıfır oldu. Büyük problem. Ama ayakkabı iyi ki Merkür tercihinde bulunmuşuz. Yoksa bu kitle kontrollerinden çıkmak bizim için çok zor olacaktı. Ormancımız kötü ama en büyük avantajımız tank kasıyor olması. Bu bizi rahatlatır. E hocam selamünaleyküm. Yürüyor ya bir de utanmadan. Gitme gitme üstüne gitme.
Alkışlarla yaşıyorum. Sen alkışlarla öleceksin. Hayatın bir anlamı yok. Ama ölümü olacak.
Kesebilirler mi? Bana kaldı o skor. Kesemedi. Jhin de triple attı. Ah Xayah gerçekten çok kötü ya. Gerçekten çok kötü ama adamlar. Harbi harbi çok kötü. Solerimizi bitirmiş olduk. Pink ward'umuzu alalım. Üst koridorda Yone maalesef bir kere daha ölmüş. Çok fazla tecrübede geri düşüyor. Bilemiyorum ne olacak. Bot lane'e yani rakipteki adamın eşya avantajına, level avantajlarına bakar mısınız yani? Normalde bu koridor bizim için win bir koridor. Adam hala eşya almıyor bu arada. Para almıyor yok yani. Para almıyor. Olması lazım yani adamın gold'u. Hiç gold'u yok.
Peşimden gel.
Xerath da sıçra attı. Bu arada.
Peşimden gel.
Şu an yani adamların deli gibi görüşü falan var. Yone de bu sayede uzak. <coughs>
Bunu biliyorum.
Bak Kata'nın hatası yüzünden bayılan biz olduk. Görüyorsunuz değil mi? Şu adamın aç gözlüğü yüzünden. Ah. Bu şekilde cesur davranmaları çok dezavantaj. İyi durumda değiller. Karakterleri güçlü durumda değil. Scale olmaları gerekiyor ama yapamıyorlar. Yani şu adam zaten yok. E, Kata'nın elli farmı var.
Hiçbir şey beni durduramaz.
dokuz level kalmış. Aralarında üç level fark var. E, Nunu ile birlikte oynayayım diyorsunuz. Nunu da çok fazla bariz hata yapıyor. beş sıfır Sylas dört altı olmuş. on bir üç Jhin var. Mesela keşke yanımızdaki Jhin bu adam olsaydı. Yanımızdaki nişancı bu olsaydı.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Yani yok. Adamı üç kişi birlikte kesemedik. Burada görüşleri yoksa şurada hızlıca bir base atmam lazım benim. Yone de kesemedi. Tutuşturma ölürse anca öyle ölür. dokuz yüz elli gold verdi bize. Üf. Çok sağlam gold da. Yetmiyor arkadaşlar. Maalesef yetmiyor. Şuradan dikenli yeleğimi almış oldum. Şunu satalım. Şu arkadaşı alalım. Bakın on iki skor katkımız var. yirmi skorda. Aklı başında oynasalar çok rahat oyunu kazandıracağım adamlara ama bak adam mesela bir nişancı oynuyorsunuz. İlk eşya kanoslamış. Hiç totem atmamışsınız oyun boyunca. E çizmeniz yok. Şu an hangi eşyaya gittiği belli değil. Runağına gitmeye çalışıyor sanırım. Yani çok böyle başı bozuk oynuyor oyunu. Öyle oynadığı için de kazanma şansımızı azaltıyor. Yani oyun bilgisi gerçekten önemli.
Seyircilerin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Net bir şekilde anlıyorsunuzdur. Yani neyi ne zaman kasacağınızı bilmeniz lazım.
Tam zihnimde canlandırdığım gibi.
Bizim adam vurabilsin diye yırtındım.
Yolu biliyorum.
Minyonları ölmeyeyim de. Oo, silah da burada. Çıkmamız lazım. Hiç burada durmayacağım bile, bakmayacağım bile. Geri yürüyelim. <coughs> Yani inanın hayatımda ilk defa şöyle bir başlangıç görüyorum Xayah. altmış yedi farm, altmış altı farm, altmış üç farm, seksen altı farm. O kadar kötüler ki. Düşükedeki arkadaşlar net anlıyorum.
Kızdım işte.
Ha, burada e, bot lane'de alabileceğiniz en iyi karakteri alsanız bile destek rolünde kazanamazsınız. Öyle net bir şekilde bunu söyleyeyim. Yani hangi karakteri alırsanız alın. E, hasar odaklı bir karakter alsanız bile rakip takım bu kadar scale'ken kazanabilmeniz gerçekten imkansız. Hani normalde Xayah o skorları saldıktan sonra, bıraktıktan sonra Xayah'ın gerçekten kendisini kar topu yapacak eşyalar alması lazımdı. Hani dedim ki herhalde can çalmayı falan oluyor. Şey yapacak. E, defansif bir başlangıç yapacak. Kana susamış başlangıcı yaptı. Üzerine dedim ki herhalde Kana susamıştan sonra kor eşyasını alacak. Üzerine Runaan aldı. Orada zaten bizim için ipler bitmiş oldu.
Aa, ultiyi basamadım bile. Katarina şimdi ultisini atıyor. Oo, yanmışız ki ne yanmışız dostlar. Ya benim tek başıma altı kilim varsa bu oyunda ve benden daha fazla <laughs> skor çıkartan tek kişi yok neyse problem var demektir yani. Şu, şu hal nedir yani? Şu çivili zırhı da bitirelim de en azından can çalma muhabbeti ortadan kalksın. Yani rakip nişancıyla bizim nişancı arasında üç level fark oluşmuş. üç level.
Yolu biliyorum.
Hayret. Gerçi o adam bir level'da base attığını anlamamız lazımdı onu.
Şimdi kızdım işte.
Gerçekten mi? Olan senaryoyu gördünüz mü ya? Neyse en azından Katarina shutdown altına aldı. <coughs> Try ne ara alttan gitti ya?
Hiçbir şey beni durduramaz.
Ne bütün yetenekleri kaçırdı ya. Shutdown'u bende kaldı. Bunlarımızı yiyelim. Ben takımdan daha fazla hasar çıkartıyorum yani. Senaryo o halde.
Yolu biliyorum.
İşte son sahne başlıyor.
Wow. İkinci vuruşuyla kesti bak. O kadar fazla vurma. Gerçi adam üç buçuk eşyaya. Ne vurmayacak adam? Tahsillerini tamamlamış. O vurmayacak da kim vuracak? Bunun peşine normalde ben zeka almayı tercih ederdim. Nişancımı birazcık daha işlevsel hale getirebilmek adına ama bu oyun mesela zeka alınamaz. Nişancı çok kötü. Hani e, oynatmaya çalışacağımız adamlar da kötü olacak. Burada kendimizi tanklaştıracağız. Ve armor'a ihtiyacımız var. Gün ateşi kalkanına yöneleceğiz. Normalde M R da almak istiyorum ama şimdilik yüz üç M R bizi kurtarıyor. Can barımızı falan arttırmamız lazım normal şartlarda. <coughs> Ki şu adam etkisini göstermedi bile mesela. Hani takım arkadaşımı koruyayım, oyunu yaptırayım falan gibi bir senaryo hiç olmadı. Ona rağmen bu halde.
Savulun.
Ya iki mid arasında dünyalar kadar level farkı var.
Ben alkışlarla yaşıyorum. Sense alkışlarla öleceksin.
Ah.
Peşimden gel.
Sıçramı kullanabilirdim ama arkadan çok kalabalık geliyorlar. Bunun damage'i yeter mi bilmiyorum. Yetmedi de zaten. Gitsem ben de öleceğim. Hiçbir anlamı yok. Solari'yi geç bastık. Gerçi erken bassam da adam ölecekti ki. Yone çok kötü yerde yedi yeteneği. <laughs>
Yolunu
Wow. Ben buradan uzamalıyım. Sıçramız var. Gerekirse oyun yaparız. Adamın canı kalmadı. Hayır. Neyse iyi, bana ölmüş oldu.
Hafızaları kazanacaksın.
Dive dive ister. Atabilir bana. Ben buradan uzayayım. yirmi altı skorda on sekiz skor katkım var ya. Bir Alistar'ın yapabileceğinin maksimumunu yaptığımı düşünüyorum. Bu oyun eminim ee, birazcık daha böyle oyun bilgileri yüksek olsaydı kazanılabilirdi. Yani dediğim gibi nişancımın core eşyası yok. Adam şu an hayalet dansçı kasmaya çalışıyor.
beni durduramaz.
İnanılmaz. Ay, önerilen eşyalar senin karşına zaten ilk etapta core eşyalar koyuyor. Sen niye oradan gidip kana susamış tercih ediyorsun ki? Anlayamıyorum.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Ya benim nişancımdan daha fazla level'ımın olması bile absürt bir olay. Buralara totem atmadılar yanlış bilmiyorsam. Ki rakip de o kadar çok hata yapıyor ki. Hani o hataları cezalandırsak şu an takım ihya olurdu. Tam daha vuramayacağım değil mi? Neyse biz de yürürüz üstüne. Totem bile atmamışlar. Ata öldü. Ay şey uzaya.
Peşimden gel.
Herkes bizi izliyor.
Şu an girsem Katarina'nın damage'i yetmez kesmeye. O yüzden pek bir anlamı yok. Savaş başlatmamın. Bunu da kendini öldürdü. <coughs>
Yolunu
Buraya normalde videoda olmasam evet'i basardım. Daha bu kadar bile beklenmez yani bu oyun için. Yone de verme diyor ya. İmkansız. Bazı oyunlar belli eder kendine sur verip vermeyeceğiniz. Bu oyun sur vereceğiniz türden bir oyun.
şimdi kızdım.
Tam zamanında geldi ha Yone. Vallahi tam zamanında geldi.
Buraya.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Güzel. Güzel savaş başlattı. Diyorum ya hani e, Yone mesela o da çok geri düştü. Adam yedi iki idi. sekiz yediye getirdi kendisini. Mesela o da bu hale gelmese çok güçlü bir Yone. E, benim başlatacağım bir savaşla birlikte çok rahat oyunu taşıyabilir. Ki biraz önce bile e, çok fazla hasar bıraktığını gördük. <coughs> Bu kadar armor kafi. Üzerine e, artık büyü direncimizi arttırmamız lazım. Hem mobilite verecek hem büyü direnci verebilecek çok güzel bir eşya var biliyorsunuz. Onu tercih edeceğiz. Try buraya gelmek isteyebilir. Yone'yi öldürmesini istemiyorum. Oraya doğru bir yanaşacağım. Vuramadı. Güzel. Hemen bir reset deneyeyim. Yone'yi kaybettik. Yone'yi kaybettiğimiz için burada oyunu bitirecekler.
Şimdi kızdım işte.
Oo, gidemedim bile. Şu an hata ediyorlar. Dördüncü mermiyi yemek istemiyorum. Güzel. Shutdown aldı. Okey. Bakalım dive nasıl sonuçlanacak. Yone sıçra attığı yerde çok kötü kalmadım ya. Hadi çocuklar. Tamam, öldü. Güzel. Ya buranın da tutulması lazım. Nasıl yapılacak? yirmi altı skor katkısıyla çıktım bir anda.
Peşimden gel.
Oo, zaten totem atmış arkadaşlar. Gelişme var. Güzel gelişme. <laughs> Şu Pink Ward satacağız. Bunun yerine M R almaya başlamamız lazım. Yani büyü direncine ihtiyacım var ve alacağım eşya direkt doğanın kudreti olacak. Hem can barımızı artıracak, hem mobilite verecek, hem de çok yüksek bir büyü direnci veriyor o eşya. Ben çok beğeniyorum o eşyayı. Hani e, en sevdiğim büyü direnci eşyası diyebilirim. Onun peşine ruh gömleğini eklersiniz. Şimdi Nash'e ben bir tane totem bırakayım.
Bana ilham veriyorsun.
Bu ultiyi basmak zorundayım.
Son verdi.
Bak önüme de geçmiyor Yone ya. Hiç adamın umurunda değil. Önüme geçse ölmesem ben ona oyun yaptırtırım zaten de işte.
Dostum biriyle tanış.
Bu adamın daha C'yi var. Mümkün değil. Sağlık olsun diyoruz ve oyunun bitirilişini maalesef üzülerek izliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gerçekten kazanılabilecek bir oyundu. Ama nişancımızın elinin altında daha çizmesi bile yok. Şu eşyalar çok alakasız, komple alakasız yani. Birbiriyle bağdaşmayan eşyalar. Bu da talihsiz bir eşleşme diyelim. Normalde hani bize de Jhin gibi, hatta Jhin'den bir iki tık daha bilmeyen bir A D carry olsaydı gene okeydi ama eşya bilgisi bile olmayınca çok büyük sorun olabiliyor. Maalesef yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz Alistar'ın ne kadar iyi ve güçlü bir karakter olduğunu gördünüz. Benim ekstra bir şey söylememe gerek yok. Hani on oyunun e, yedisini kazanırsınız. Hadi üçünü de bu şekilde kaybedin. Ama dediğim gibi kazanırsınız. Hiç merak etmeyin. İçiniz rahat olsun. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.